Selamlar. Bugün neyse birden bir telefonumu karıştırmak isteği geldi benim içime. Hem bazı uygulamaları da size tanıtmış olurum. O zaman başlıyorum, yani telefonumu incelemeye başlıyorum. Bazı değişiklikler falan yapabilirim. Ben eğlenceli bir insanım, bu yüzden yani eğlenceli takılmaya çalışıyorum. Ana ekranım yani ben mutlu buluyorum, daha güzel buluyorum. Yani küçükken en izlediğim filmlerden falan birisiydi. Sonrasında mesela baktığımız zaman bir sürü şey var. TikTok'um olmadığı için Like diye bir uygulamadan idare ediyorum. İğrenç bir uygulamam ama yani kusura bakmasın da yani TikTok'um yok. TikTok'umu indiremiyorum. CapCut kullanıyorum. PicsArt'ta işlerim oluyor. Wikia, bu da bir edit uygulaması, bakabilirsiniz. Roblox. <laughs> Sonrasında bakıyorsunuz ZG mükemmel bir uygulama. Hatta arka planımı öyle yaptım. Bir aradığı zaman da ben Jennie'nin şeyini mesela şey yaptım. Bir bildirim falan gelse bana Jennie'nin sesiyle birlikte geliyor bana o bildirimler. Smash. Smash çok güzel bir uygulama. Şurada gördüğünüz karakterler var ya, onları buradan yapıyorum. Hatta girelim bakalım. Bakarsanız daha bir sürü şey var. Ben K-pop'lısını kullanıyorum. Bu yüzden bir daha bakalım. Bakın J-Hope V T T. Açılırsa zaten göstereceğim. Neyse, J-Hope'u şu an bir sürü karakter falan var. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben K-pop sevdiğim için bunları yapıyorum. Sonrasında arkadaşlar Fake Emoji Pride. Bu uygulamada zaten mükemmel. Klavyemi görmüşsünüzdür belki. En son Diana'nın videolarındaydım. Mesela kendime bir şey verelim.
Şöyle ki
Bu. Kripto mesela şöyle klavyemi görüyorsunuzdur. Bence mükemmel bir klavye. Baktığım zaman hem şeyler çıkıyor. Hem de şöyle ki mesela böyle yaptığım zaman çıkanları görüyorsunuzdur zaten. Mükemmel. Sonra arkadaşlar durun. <laughs> Bake Oriental. Bu uygulama da çok işime yarıyor edit yaparken. Mobizen zaten şu an kullandığım uygulama. Ekran kaydedici. Stickers. Size sticker verdiğim zaman buradan veriyorum yani. Mükemmel K-pop şeyleri de var. Hatta gelin birlikte bakalım.
Bizim için olanlar bunlar mesela. Naruto falan var. Bir sürü şey var mesela. Bir K-pop şeyden bakalım. Hatta şuradan aratarsan zaten çıkar. Blackpink diye aratıyorum ben. Şöyle bakarsanız bir sürü bir sürü bir sürü şeyler var. Ben mesela bir tanesini indirmeye çalışayım. Mesela bunu indirmek istiyorum. WhatsApp'a ekle diyorum. Eklediğim zaman indiriliyor diyor ve bana bir reklam gösteriyor. Reklam yapmadığım için şu an kapatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, reklamı izledim. Reklamı izledikten sonra şuradan ad diye bir şey var. Buraya basıyorsun ve Blackpink WhatsApp'a ekleniyor diyor. Bundan sonrasında işte kendiniz yapabilirsiniz. Kullandığım uygulamalardan tabii ki de bakabilirsiniz. Ben indirdim hatta bile. Sonra çıkıyoruz arkadaşım. <laughs> Ondan sonra Toca Life. Zaten görüyorsunuz, mükemmel oynuyoruz. Ibis Paint. O kadar kullandığım söylenemez. Bu uygulamayı bilmiyorum. Genel kültür olsun diye yükledim. Yani isteyen yükleyebilir yani. Genel kültür geliştiriyor. Bir de benim zaten Pinterest hesabımı biliyorsunuzdur. Bununla ilgili bir video yayınladım. Gartic.io böyle bir oyun var. Mükemmel bir oyun. Resminizi geliştirebiliyorsunuz. Benim mükemmel resimlerim var. Hatta büyüyünce ressam olmayı falan düşünüyorum. Hatta isterseniz onunla ilgili bir video gelir. Bir de Study Money. Ders çalışırken aşırı yardımcı oluyor bana. Zaten görüyorsunuz. <laughs> Görmüştünüz de. Yani buraya kadar gelmişken bari yani size şöyle göstereyim duvar kağıtlarında. Zevke dediğimizde uygulamanın ismi. Ah, çok nefessiz kaldım. Neyse. Girmesini bekliyorum. Eğlenceli şeyler arıyorum. Hatta Blackpink mi yapsam? Herhalde Blackpink yapacağım. Şu an yani Blackpink de yapmayabilirim. Buyurun benim kullandığım duvar kağıdı. Hayır, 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 hayır. Eğlenceli şeyler yapmak istiyorum. Benim ruhum öyle.
Güzel dermiş. Aşırı dondu. Bunu yapabilirim. Güzelmiş, indiriyorum. Bu indir işaretine bastıktan sonra bir saniye, ben basamıyorum tabi. Heh, bastım. Duvar kağıdı ayarla diyorsunuz. Ondan sonra ayarlanıyor. Ve bakın. Bence mükemmel. Aa, görüşürüz baby'ler. Bye bye. Kapatamıyorum Allah'ım. Neyse, görüşürüz baby'ler.